El gözünde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım, kimine kışım, Arife doğruyum, cahile boşum. Ben kanatsız, kolsuz, bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben mahsudum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Ben gizli gizli ahu zarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Süleyman Doğan.